Evet, teşekkürler. Eyüp Sultan ve Bayrampaşa'dan hemşerilerimiz bizi yalnız bırakmıyor gördüğüm kadarıyla. Değerli parti meclis üyelerimiz, milletvekilimiz, çok değerli Yüksek Disiplin Kurulu üyemiz, Sayın Vekilim hoş geldiniz. Şimdi gördüm sizi. İlçe başkanlarımız, il yöneticilerimiz ve yüklenici firmamızın temsilcileri, siyasi yol arkadaşlarım, bürokrasiden değerli yol arkadaşlarım, genel sekreterimiz, genel sekreter yardımcımız ve özellikle Raylı Sistemler Bölümünün değerli çalışanları, yöneticileri, hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün tabii Ramazan ayının ilk günü ve Ramazan ayının ilk gününde attığımız bir imzanın hayırlara vesile olmasını, sıkıntısız, en ufak bir kaza bela yaşamadan, yaşatmadan tamamlanmasını elbette arzu ediyoruz. Bu tramvay, metro gibi yatırımlarımızın İstanbul'un vizyonu açısından çok önemli olduğunun da altını çizmek isterim. Tabii kıymetli konuklar, Eminönü Alibeyköy tramvayının Eyüp Feshane'den Bayrampaşa Meydanı'na kadar uzatması olarak planladığımız Eyüp Sultan Bayrampaşa tramvayımız bir nevi bugün geri sayımı başlatmış oluyoruz. Yapımı gerçekleştirecek yüklenici firma ile belediyemiz arasındaki sözleşmeyi biraz önce Genel Sekreterimizle yüklenici firmanın temsilcisi imzaladı. Öncelikle hayırlı olsun. Raylı sistemler üretiminde gerçekleştirdiğimiz tarihi başarılara bir yenisini daha eklemiş olmanın heyecanı içerisindeyim. Tabii alışkınız artık ama belirtmekte, vatandaşımızı bilgilendirmekte fayda var. Bu projemiz de maalesef diğer raylı sistem projelerimize benzer bir süreçten geçti. Bu hattımızdan da bir imza, bir mürekkep esirgeniyor. Çok anlamsız, gerçekten hiç tarif edilemez bir durum. Tabii artık bu tavırların bizi engelleyemediğini ve halkın yararı için iş yapmanın bir yolunu mutlak bulacağımızı bütün İstanbullular net olarak biliyor ve görüyor. Ama ben yine de tabii süreci kısaca özetleyeyim ki vatandaşımızın bilgi alma hakkını muhafaza edelim.
Geçtiğimiz yıl Altyapı Yatırımlar Genel Müdürlüğü onayı aldığımız bu proje için Cumhurbaşkanlığı Strateji Bütçe Başkanlığı Kamu Yatırım Programı'na arkadaşlarımla beraber başvuruda bulunduk. Ancak bu önemli proje Ocak 2024'te yayınlanan Kamu Yatırım Programı'na alınmadı. Tüm tasarımları ve fizibilite raporları onaylanmış olmasına ve finansal kredisini de bulmuş olmamıza rağmen alınmadı. Bu çok üzücü. Şimdi bu tarafını bilmemiz lazım. Finansal kredisini bulmak demek bu zor zamanda, ekonominin sıkıntılı olduğu bir dönemde gerçekten uzun vadeli bir kaynağın bulunarak böylesi önemli projelere yurt dışından kaynak getirmek memleketimiz için değerli bir şey. Yani ve bu tür kaynaklar oldukça uzun vadeli kaynaklar. 10 yılı neredeyse aşan kaynaklar ve kolay elde edilebilir işler değil. Şükürler olsun kurumumuzun hem şeffaflığı hem hesap verebilirliği, aynı zamanda itibarlı yönetim kadrolarıyla birlikte bu konuda bir sorun yaşamadık, yaşamıyoruz. Bu anlamda da kredisini bulduğumuz bir hat burası. Bazen bu kredi görüşmelerini yapıp uzlaşmayı sağladığımız, hatta bir ön protokol imzaladığımız kuruluşlara inanınız bunu anlatamıyoruz. Yani bu kadar her şeye hazır bir projenin yatırım programına alınmaması, Cumhurbaşkanlığı tarafından imzalanmamasını anlatamıyoruz. Mesela çok garip ve şaşkınlık biçiminde yöneticileri soruyorlar, niçin imzalanmıyorlar diye. Yani bunlar dünyanın önemli kuruluşlarının yöneticileri, farklı ülkelerden, farklı milliyetlerden insanlar ve anlatamıyoruz. Yani o sorunca ben de cevap veremiyorum yani. Hani ne diyebilirsiniz bir yabancı memleketin bir temsilcisine ne diyebilirsiniz? Gerçekten çok üzüntü verici. 2024 Kamu Yatırım Programı'nda bu arada 12 binin üzerinde proje yer aldı. Yani Türkiye genelinde 12 bin üzerinde proje yer aldı. Ama onca proje arasında Eyüpsultan-Bayrampaşa tramvay hattının neden yer verilmediği ortada. Sadece o da değil, onun gibi yani İBB projelerine yer verilmedi, öyle diyelim adına. Yani içinde çevreci katı atık yakma tesisi de var, metrolarımız da var, birçok projemiz var ve bunlara yer verilmedi.
Bunun üzerine tabii bu hattı özellikle öz kaynaklarımızla yapma kararını aldık. Çünkü hat güzergahındaki yüksek yolculuk değerlerini oluşturduğu trafik yoğunluğunun bir an önce azaltılması önem arz ediyordu. Geçtiğimiz Şubat ayında da hattın yapım ihalesini gerçekleştirdik. Tamamen şeffaf bir süreçten sonra ülkemizin değerli firmalarından bir tanesi burayı aldı. Bugün de kendilerini tanıdık ve süreç başladı. Protokol imzalandı. Yer teslimi yapılacak ve öz kaynağımızla bu sürece başlıyor olacağız. Umarım bu zaman dilimi işlerken yatırım planına, programına alınır. Kaynağı elde ettiğimizde çok daha hızlı, çok daha güçlü bir şekilde bu hizmeti bir an önce Bayrampaşa ile Eyüp Sultan arasını bağlayan bu hattı bitirmiş oluruz. Kaldı ki şunu da söyleyeyim, tabii bu hattın toplam uzunluğu 3,2 kilometre. 5 istasyonun bulunacağı hatta yolculuk süresi 8,5 dakika. Az önce Pelin Hanım'ın da söylediği gibi 3 dakikada bir yapılacak bu seferin günlük kapasitesi 40 bin yolcu. Değerli bir hat. Aynı zamanda bu tramvayımız Eminönü Alibeyköy tramvay hattıyla, Vezneciler Sultan Gazi metro hattıyla, Topkapı Habibler tramvay hattıyla, Yenikapı Aksaray Havalimanı hattı ile entegre olarak İstanbul geneline de ulaşım kolaylığı sağlamış olacak. Hattımız Feshane İstasyonu'na yürüme mesafesinde olan şehir hatları Eyüp İskelesi ile de entegre bir hale gelecek. Ve bu yönüyle de Eminönü'ne doğru uzayan Alibeyköy hattımızla da bağ kurmuş olacak. Bu tabii başka bir avantajı da getiriyor. Hem trafik yoğunluğunu azaltıyor, hem toplu taşımada lastik tekerli araçlarımızı azaltıyoruz. Yani otobüs, minibüs gibi hatları buralardan, bu tür yerlerden oldukça sayısını aşağıya çekiyoruz ya da tamamen kaldırıyoruz. Çağdaş bir durum, çağdaş bir görüntü, çevreci bir görüntüyü kentimize kazandırıyoruz. İstanbul'dan en önemli tarihi ve manevi bölgelerinden biri olan Eyüp Sultan'dan geçip Eminönü Alibeyköy hattı ile birleşerek bir nevi tarihi yarımadaya, Güzel Fatih'e kesintisiz demiryolu hattı ile ulaşım imkanı sağlayacak. Tabii yolculuk süresi kısaltılacak, yolculuk konforu artacak ve bu yönüyle gerçekten İstanbul'umuzun bu merkezi noktasına çok daha değer katacak bir işi harekete geçiriyoruz. Bütün bunlar İstanbul adına çok değerli işler. İstanbul'umuzun insanları adına çok değerli işler. Yani bugün 65 kilometrenin bu 5 yıl içerisinde hizmete açılması noktasında vermiş olduğumuz mücadele, Sadece raylı sistemler için yurt dışından ülkemize getirmiş olduğumuz 1,5 milyar euronun üzerindeki kredi bu 5 yıl içerisinde. Sadece raylı sistemler diyorum çünkü başta katı atık olmak üzere farklı kaynakları da bulduğumuz bir dönemden bahsediyorum ve bulmaya da devam ediyoruz. Örneğin hep söylüyorum, söyleyeceğim. Beylikdüzü metrosu için imzalanmış, ön protokolleri imzalanmış dünyanın güçlü kuruluşları Avrupa Yatırım Kalkınma Bankası, Fransız Kalkınma Ajansı ile 550 milyon euroluk bir kaynak bulmamıza rağmen hala yatırım programına alınmayıp ihalemizin engellenmesinin anlatılacak tarafı yok. Ve orada 3 milyona yakın insan bu yatırımı İstanbullu olarak bekliyor. Ve bir Cumhurbaşkanı, Cumhurbaşkanlığı yatırım planına bunun alınmamasının mutlaka İstanbul'a anlatacaktır diye düşünüyorum. Bu işler oy hesabıyla yapılır mı? Vallahi ben bu işten anlamıyorum. Benim ahlakım, benim terbiyem bana bunu izah edemiyor. Yani birine ben bunu anlatamam yani. Önümde bir evrak var. Bunu imzalamayalım. Niye? O şu partili ya da bunu imzalayalım. Niye? O bu partili falan. Ben böyle bir şeyi kendi ahlakımla, terbiyemle izah edemiyorum. Açık ve net yani. Bunu varsa izah edebilen çıksın anlatsın. Ben şunun için imzalıyorum, şunun için imzalamıyorum. Bunlar deyince herkes sus pus. Kimsenin <laughs> kenetli dili dudağı konuşmaz oluyor. Üzülüyorum. Tabii bu işlerin en güzel çözümü bazen seçimdir. Seçimde bir sonuç çıkar. Sağlam bir sarsar o demokrasinin gücü ve milletin gücü. Çünkü biz de milletin gücü adına mücadelemizi veriyoruz. Milletimize hizmet ediyoruz zaten. Öyle bir sonuç çıkar ki o sonuç herkesi kendine getirir. Bir bakarsınız bir ay içinde her şey imzalanır. Bu bakımdan seçimlerde milletimiz doğrudan yana, haktan, hukuktan yana oy kullanacağına yürekten inanıyorum. Bu yönüyle de bu sürecin bir an önce tamamlanarak hizmete açılması noktasında hem teknik ekibimizin hem yüklenici firmamızın büyük özen göstereceğine yürekten inanıyorum. Disiplinli ve özverili çalışacaklarına, başta iş ve işçi güvenliği olmak üzere bütün hassasiyetleri gözeteceklerine inanıyorum. Tüm çalışanlarına şimdiden teşekkür ediyorum. Başarılar diliyorum ve açılışını da umuyorum çok hızlı bir şekilde İstanbullular adına yaparız. Ben tabii önümüzdeki 5 yılda açılışını birlikte yapmaya arzu ettiğim ve etki alanında bulunan 3 ilçe belediye başkanımın da bugün benimle birlikte burada olmasını önemsiyorum. Kendileri de uygun görürse sizlerin huzuruna Eyüp Sultan Belediye Başkanımız Mithat Bülent Özmen Başkanımızı davet etmek isterim.
Yine Hasan Mutlu Başkanımızı, Bayrampaşa Belediye Başkanı adayımızı ve de Fatih Belediye Başkanı adayımız Mahir Polat'ı aramıza davet etmeyi elbette istiyorum. Değerli başkanlarımızla birlikte açalım diyorum çünkü her üçü de birikimiyle, yeteneğiyle, kabiliyetleriyle devletin ne olduğunu, milletin ne olduğunu bilen terbiyesiyle, geçmişiyle bu işe hazır üç yol arkadaşım. Bu üç yol arkadaşımızın her üç ilçemize de çok büyük faydalar sunacağını, çok güçlü projeleri geliştireceğine yürekten inanıyorum. Onlara hem başarı dileğimi hem de bu hattı birlikte açabilme arzumu tekrar yinelemek isterim. Tekrar hayırlı ve uğurlu olsun. Evet.
Çok güçlü bir işbirliği, çok güzel bir alkış hak etmiyor mu sizce de? Yolları açık olsun Sayın Başkan adaylarımızın. Eyüpsultan-Bayrampaşa tramvay hattımız hayırlı uğurlu olsun. Bir hatıra fotoğrafıyla bugünü ölümsüz hale getiriyoruz. Çok teşekkür ediyoruz.